Dünyanın en akıllı insanları. Hiç sağlam değil. İşte bu. Dünyanın en sağlam şeyi. Dünyanın en akıllı insanları. Lan kırıl lan. Aa! Olmadı bir daha. Hiç sağlam değil. Şimdi ise buna bakın. Bismillah. Aa, öyle vuruyorum ki canım çok acıyor. Bakın şimdi kırılmayacak. Aa, kolumu kırdım. Gördünüz mü? Öyle sert vurdum ki kolumu kırdım. Gördüğünüz gibi kırılmıyor. %100. Gel şuraya. %100 ihtimalle alın.